Şöyle yapalım. Tamam. Evet.
Genç Kocaeliler Derneği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla Kocaeli Üniversitesi Tıp Fakültesi Onkoloji ve Hematoloji bölümünde yatan çocukları ziyaret edip P-shirt denilen özel tasarım üst giyimi çocuklara armağan etti.
Şöyle yapalım. Tamam. Evet.
Bu sevimli tişörtler çocukların tedavisi sırasında kan alma, verme, port ve kateter kullanımında mahremiyeti koruyarak kolaylık sağlayacak.
Böyle çok şıktı.
Ha, çok hoş, evet.
Hani çocukların hoşuna gidebilecek böyle sevimlilikte farklı yaş gruplarında temin etmeye çalıştık.
Ziyarette Tıp Fakültesi Dekanı Zafer Utkan, Dekan Yardımcısı Hüsnü Efendi, Onkoloji ve Hematoloji Bölümü doktorları yer aldı.
Hoş olmuş. Nerede yaptırdıysanız çok iyi yapılmış.
Genç Kocaeliler Derneği Başkanı Sinem Uçan, özel olarak tasarlanmış onkolojik bir üst giyim olan tişörtleri çocuklara ulaştırmaya devam edeceklerini söyledi.
Erkekleri için ya da bazı çocuklar o tişörtlerini çıkartmak istemiyorlar, buna karşı ne yapılabilir diye özel tasarlanmış bir tişört bu. P-shirt adını vermişler. Biz de bunu görünce dedik biz de üniversitemizdeki çocuklarımıza bunu neden temin etmeyelim? Sağ olun, size de ayaküstü bile Sayın Dekanımıza bunu ifade ettiğimizde çok sıcak karşıladı.
Tıp Fakültesi Dekanı Zafer Utkan da Başkan Uçan ve Genç Kocaeliler Derneği yönetimine anlamlı armağanlar için teşekkür etti.
İyi beceren dernekler, STK'larla yürütmek çok akıllıca bence. Çünkü bizim bir noktadan sonra enerjimizin de tükendiği ya da elimizin ulaşamadığı bir durumu ciddi tamamlayıcısı, destekleyicisi oluyorsunuz. Bu da